Bugün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yerel seçimler için Düzce sokaklarına indik. İki ay sonra belediye başkanlığı için kullanacakları oyda partiye mi yoksa kişiye mi oy vereceklerini sorduk. İşte cevapları. Yerel seçimlerde partiye mi yoksa kişiye mi oy verecek?
Kişiye vereceğim.
Peki Düzce'nin mevcut yönetiminden memnun musunuz?
Pek değil.
Ee, herhangi bir adayınız var mı peki şu an?
Var, evet. Davut Güloğlu'na kullanacağım oyumu.
Genç olarak.
Evet.
Yerel seçimlerde partiye mi yoksa kişiye mi oy verecek?
Kişiye vereceğim.
Mevcut düzenden memnun musunuz?
Değilim.
Hangi eksiklikleri var?
İş konusu eksik mesela. Biz mesela iş bulamıyoruz. Genel seçimde yani. Bulamıyoruz ki, iş bulamıyoruz. O kadar arıyoruz, markete gidiyoruz, fabrikaya gidiyoruz. Faruk Öz'den memnun değiliz yani. Faruk Öz'den.
Yapılan icraatlar, bir adayınız var mı?
Var. Ben de Davut Güloğlu'na vereceğim. Bir genç olarak.
Valla genelde biz partiye veriyoruz oyu da.
Ee, adayınız peki belli mi?
Aday belli işte, şu anki aday.
Belediye başkanı.
Evet, belediye başkanı.
Tamam. Oy veriyorsunuz.
Abicim parti diye bir şey yok. Karnımızı zor doyuruyoruz. Bir tane yumurta on lira, bir bardak çay on lira, simit on lira. Daha nasıl geçineceğin ne partisi ne bir şeyi. Yani ne diyeyim, söylenecek bir şey yok. Esnaflığı öldürdüler. Kiramızı zor ödüyoruz. Suyu elektrik kesecekler akşamda sabahta. Aç geziyoruz. beş liraya simit veriyoruz. altı liraya simit alıp beş liraya simit veriyoruz. Ben on lira demeye simite utanıyorum. Yaşlı bir kadın bulaşık yıkıyor adam. Kadın geliyor üç yüz lira günlük almış, simitle benimle pazarlık yapıyor. Anam diyorum üç, üç lira beş lira, yani yarı fiyatına simit veriyorum. Yazık, günahtır bu Türkiye'nin haline.
Peki Düzce yönetiminden memnun musunuz?
Abisinin memnun değilim desem zaten akşama eve e, ekip gelir almaya. Anladın mı? Memnunuz diyeceğiz. Çok memnunuz. Emekli maaşı on milyar olmuş. Zaten adamların önüne kırmızı halı serip ellerini öpeceğim. Ayaklarının altını yalayacağım. on milyar çok büyük para. İki tane daire alırım. En azından biriktiririm. İki ay biriktirsem daire alabiliyorum. Simit yiyebilirim. Bir koli yumurta alamazsam beş tane yumurta alırım bir markete gidip, onu da bölmezler. Beş tane yumurta alırım, bir kere tavaya çakar. Ya ekmek de bulabilirsem yerim. Çok memnunum. Allah'a şükürler olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Peki bir adayınız var mı yerel seçimde?
Diyeceklerim bu kadar. Allah korusun abisinin. Aday deyince nefret ettim. Ben her şey yiğitin karnında bir kalbinde şey yatar. Aslan. Ama öyle aslan da göremiyorum Düzce'de.
Peki Davut Güloğlu hakkında
Mecbur ona vereceğiz artık. Başkasına veremeyeceğiz. Mecbur ona vereceğiz. Yani boşa gideceğin.
E, şimdiye kadar partiydi ama şimdiden sonra kişiye oy vereceğim ve ilk defa Davut Güloğlu diyorum.
Kişiye oy vereceğim.
Peki belli bir adayınız var mı?
Var, şu anda var. İsim vermeme gerek yok ama var.
E, mevcut Düzce yönetiminden memnun musunuz?
Şu anda memnunum da e, AK Parti'ye bazı şeylerden dolayı kızdığım için tepkimi bu şekilde vermek için başkalarına oy vereceğim. Değiştireceğim yani. En azından AK Parti bir şeyleri görsün yani. Ha, demek ki bunlar gerçekten bize öfkeli, biz hata yaptık demelerini bekliyoruz yani. O yüzden başkasına vereceğim. Evet.
Üzerinden yapılanlardan.
Yok yok, ondan memnun değiliz.
Ondan da memnun, pek memnun değilik.
Değil.
Ama inşallah bundan sonra akıl biraz başına gelir de yapar yani bunlar. <laughs> Benim, benim şimdi ben Şıralık Mahallesi'nde oturuyorum. Benim yolumu senelerden beri bizim yani yolumuzu bile yapmadı bunlar yani. Anladın mı? Başka kızım ben adam ben onlardan başka adam görmeyelim ki kime yoğuşudur ile mecliste oralarda daha bir şeyi gösteremediler belediye başkanı şeyler C H P olsun efendim almış yani ne şey Tem
Ben Halk Partisi'ne oy vermem.
Ahmet Yeniden Refah Partisi bir aday gösterdi.
Parti'yi efendim
Yeniden Refah Partisi Düzce'den.
ha, Refah Partisi.
Ha,
Ha tamam o ona da şey yaparım yani. Ben ona da oy verebilirim.
o olabilir.
Ona da oy verebilirim mesela.
Sanatçı Davut Güloğlu'nu aday gösterdi.
Refah Partisi'ne de oy verebiliriz.
O değil ya.
Zamanla verdik onlara biz oy gene. Ona da verebilirim ama onların haricinde
Yok.
Erdoğan, Devlet Bahçeli, Refah Partisi bunların haricinde Allah kulüne oy vermem ben.
<laughs>
Ve verdirmem de vermem de.
Daha bir şey istiyor mu? <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi.
Vallahi kişiye oy veririm ben.
Peki Düzce'de mevcut bir adayımız var mı?
Vallahi ben AK Partiliyim ama bu adama oy vermeyeceğim yani.
Hangi?
Şu adama.
Parti. Neden?
Çünkü o eminim ki AK Parti'yi sattı, büyük ihtimalle İYİ Parti'ye çalışıyor.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Çünkü geçen sene Ramazan bayramında sadece yirmi üç Nisan'da, üç gün bayram, şu yirmi üç Nisan, yalnızca yirmi üç Nisan'da belediyeleri tatil yaptı. Diğerleri de bayramda, onu da yapabilirdi yani. Çünkü bu adam büyük ihtimalle sattı şeyi.
Düzce yönetiminden memnun musunuz?
Asla diyorum, kim memnun ki, şuna bak, küçücük küçücük arabalar, millet soğukta araba bekliyor.
Taşerona vermiş, öyle bekliyor. Herkes isyan ediyor. Neden? Daha önceden şeymiş, e, neydi o? E, neydi? Valiymiş.
Yerel seçimlerde partiye mi kişiye mi oy veriyorsunuz?
Kişiye. Yani belediyede e, gelen e, aday hangisi olursa olsun benim için fark etmiyor. Önemli olan iyi olan kazansın diyorum. E, belediye, Düzce'de belediye olması gereken kişiye göre. Yani e, kim daha iyi çalışacaksa ona vermek istiyorum. Başka bir kelimem yok. Bu kadar.
Kişiye de vereceğim, partiye de vereceğim. Refah, yeniden Refah Partisi'ne vereceğim.
Mevcut düzenden memnun değil misiniz?
Hayır. Nasıl memnun olayım? Koltuğa geçen değişiyor. Normal seçime kadar gelen bir şey yok. Siz koltuğa oturduğumuz herkes farklı.
Yılda o yirmi kere sigaraya zam geliyor.
Ya vatandaş uya, uyandı artık.
İçtiğimiz
Vatandaş uyandı.
Davut Güloğlu hakkındaki düşünceleriniz neler?
Ben Davut Güloğlu Düzce'ye ayak bastığında ben yanındaydım. O yine de yanındayım. Kazansa da yanındayım, kazanmasa da. Biz, bizimkisi gönül işi. Öyle parti işi değil. Davut Güloğlu'nu ben doğduğu günden beri severim.
Söylesene bir bardak.
Ben de teşekkür
Yerel seçimlerde partiye mi yoksa kişiye mi oy vereceksiniz?
İyi beğendiğim bir kişiye vereceğim, partiye vermeyeceğim.
Ee, peki Düzce yönetiminden memnun musunuz?
Hayır. Memnun değilim. Aynı kişiler devamlı, son kullanma tarihi zaten çoktan geçti bunların ama millet illa da bunlar deyip ısrar ediyor. Bizim yapacak bir şeyimiz yok yani.
Peki aklınızda bir aday var mı?
Aday daha yeni yeni belirlenmeye başladı. Kafama göre bir adaya vereceğim tabii.
Tamam, teşekkür ederiz.